Aklımdaki kişinin üçüncü şahısla arası nasıl? İstek üzerine sevgili dostlar bu açılımı yapıyorum. Hemen başlıyoruz. Evet, size arkasını dönüp üçüncü şahsa doğru ilerlemiş olarak gösteriyor zaten burada kağıtlarda. Birbirlerine çekim alanına girmişler, onu da söyleyeyim. Belki okunmuş olan bir dua veya yapılmış olan farklı bir ritüel kendisine çekmiş ve size de arkasını dönmüş olarak gösteriyor. Bakalım aralarına hemen nasıllar? Eşi kesinlikle veya partneri demek istiyorum, kesinlikle kararsız olarak gösteriyor. Yalnız aklındaki kişi sevgili dostlar bu beraberliği veya evliliği bozma niyetinde değil. Onu da belirteyim. Çünkü onun için epeyce bir mücadele vermiş ve ona vermiş olduğu sözler de burada söz konusu olarak göstermiş. Öncelikle siz de burada enerji ve şifa çalışmasına yönelmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazlasıyla kafaya takmışsınız. Size söylemiş olduklarını gerçekleştirmemiş. Siz onların aralarının kötü olmuş olduğunu düşünmüşsünüz. Evet, aralarında sorunlar varmış. Fakat aklımdaki kişi onun için mücadele veriyor sevgili dostlar. Burada bir sıkıntı var. Sakın ola ki bu kişiye ne para verin ne de farklı bir şey verin. Evet, bakın önce kendinle barışık ol diyor ve nerede hata yaptığına bak diyor. Hata yapmak çok güzeldir diyor. Çok üzgünüm, farklı şeyler söylemek isterdim ama aklımdaki kişinin size söylemiş olduğu durumlar biraz yalan. Ona göre davranmanızı tavsiye ediyorum size. Dediğim gibi ne para ne mal, herhangi bir alanınızdan faydalanma veya evinizde kalma gibi durumlarda faydalanma yapmayın. Çünkü burada bazı yalanlar söylenmiş ve bu yalanları aklımdaki kişinin üçüncü şahsı bunları öğrenmiş. Bunları öğrendiği için de şu an mücadele veriyor ve sizinle ilgili bir takım gerçekleri de kendisine anlatmış. Peki sizinle görüşmeye devam edecek mi şu an? Evet, kaotik bir durum içerisindesiniz. Bakalım bu durum nasıl çözümlenecek veya sizinle görüşmesi gerekecek mi? Bunu da tam net olarak görelim. Evet sevgili dostlar, kesinlikle daha önce de ilişkinizde denge yokmuş. Aynı sistemde devam ediyor. Burada lütfen ağır gelen pozisyonları hemen geriye atmanız lazım. Çünkü gereksiz yere üzülüyorsunuz. Fakat bile bile lades demişsiniz, biliyor musunuz? Hayatında zaten bir kişinin olmuş olduğunu biliyormuşsunuz. Fakat kendisi size bunu farklı bir şekilde aktarmış. İşte aramızda bir şey kalmadı veya ayrılacağız, boşanacağız. Bu tarz olaylar. Baktınız onun vakti çok fazla var. Akşamları eve gitmiyor. Evet, onun söylediği doğru şeklinde değerlendirmişsiniz ama bir anda olaylar değişmeye başlamış şeklinde de gösteriyor. Peki Neden kopamıyor? Evet, içinizde inanılmaz boyutta soru işaretleri var. Benimle güzel bir zaman geçirdi. Ben ona gerçekten inandım ama olmaz. Onu olduğu gibi kabul etmekte fayda var sevgili dostlar. Çünkü değişimiyle beraber yine ailesine geçmiş. Yarın öbür gün başka birisine de aynı olayı gerçekleştirecek ve sizin de kapınızı tekrardan çalacak. İçinizi soğutmak isterseniz, evet, intikam almak isterseniz tabii ki, ama siz hayır diyemeyeceğiniz için, şu an böyle kızgınlığınız var ya, hayır diyemeyeceğiniz için bence tekrar gelmesini tam anlamıyla önlemenizde fayda var. Şu an kendisi hapiste gibi, herhangi bir adım atamıyor, sizinle iletişime geçemiyor ama birdenbire bir ferahladığı an olacak ki size tekrardan dönüşü gözüküyor. Burada lütfen hemen kendinizi toparlayın. Sevmek istiyorsanız önce kendinizi sevmelisiniz. Onu severek onun acıları, onun üzüntüleri, onun yaşamış oldukları kafanızı o kadar çok meşgul ediyor ki günlerin nasıl geçmiş olduğunu da anlamıyorsunuz. Evet, ben size diyorum ki tekrardan kendisi size geri gelecek. Şu anki kaotik durumu sonlanacak. Size geri gelmek isteyecek. Sizin kapınızı çalmak isteyecek ama aynı şeyleri tekrardan size yaşatacak. Buna dikkat edelim, olur mu? Belki de yön değiştirmeliyiz. Onun için sevmek istiyorsanız siz önce kendinizi sevmelisiniz ve sevgi enerjisini kendinize yükledikten sonra hayatınıza farklı kapıların açılacak olmuş olduklarını da düşünün. Kabul ediyorum, çok fazlasıyla emek verdiniz. Bu emeğim, 7 yılım, 5 yılım, bunlar nereye gitti? Gidemez bunlar şeklindeki söylemlerinizi duyar gibiyim ama lütfen kendi hayatınızda bir gün üzülerek geçirdiğiniz zaman kaybı sizin için çok fazla bir kayıp. Hadi hayata tekrardan dönelim. Ne dersiniz? Bir kişi üzerinden ilerlemeyelim.